Merhabalar, Nefis Tarifler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı gözleme tarifi paylaşacağım. Tarife gözlemenin hamurunu yoğurmakla başlayalım. Bunun için hamur yoğurma kabına 1,5 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip karıştıralım. Daha sonra 4,5 su bardağı unun bir miktarını ilave ederek spatula ile hamuru toparlayalım. Hamur biraz toparlandıktan sonra spatulayı çıkaralım. Kalan unu da ilave edip elimizle hamuru yoğurmaya devam edelim. Kulak memesi yumuşaklığında hamur elde edene kadar yoğuralım. Yeteri kadar yoğurduğumuz hamuru unladığımız masaya alıp bezelere ayıralım. Bu ölçülerden mandalina büyüklüğünde ortalama 7 tane beze çıkıyor. Bezeleri unlanmış tepsiye dizip üzerini streçle veya bir poşetle kapatalım. 10 dakika kadar dinlendirelim. Bu sırada gözlemenin iç harcını hazırlayalım. Bunun için uygun bir tencereye 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tane küçük doğranmış kuru soğan ilave edip kavuralım. Kavrulan soğanın üzerine 1 tatlı kaşığı domates salçası ilave edip karıştıralım. Daha sonra önceden yıkayıp doğradığımız ıspanağı ilave edelim. Tuz ve pul biber ilave edip karıştıralım. Bu şekilde 10 dakika kadar kavurduktan sonra soğumaya bırakalım. Bezenin altına ve üstüne un ilave edip açabildiğimiz kadar açalım. Açtığımız yufkanın bir kenarından içeri doğru katlayıp orta kısmına iç malzemeden 2 yemek kaşığı kadar ilave edelim ve kaşıkla yayalım. Boş kısımları sırasıyla iç malzemenin üzerine gelecek şekilde kapatalım. Kapattığımız yüzeyi yağlayalım. Tüm kenarları kapatarak gözlemeyi kare şeklinde hazırlayalım. Bu şekilde gözlememiz hazır oluyor. Ben ikişerli pişireceğim için bir kenara koyup ikinci yufkayı da aynı şekilde açıp hazırlayacağım.
Açtığım yufkaya aynı işlemleri tekrar ediyorum. Gözlemeleri önceden orta ateşte ısıtılmış yanmaz yapışmaz bir tavaya alalım. Kontrol edip tersini çevirelim. Çevirdiğimiz yüzeyi yağlayalım. Her iki tarafını da yağlayarak çevire çevire pişirelim. Tarifte kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmına ekledim. Oradan bakarak tarifi uygulayabilirsiniz. Böylece bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Siz gözlemelerin son halini, iç dokusunu izlerken ben de tarifimi sonlandırayım. Tarifimi beğendiyseniz beğeni yapmadan geçmeyin. Kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Yeni bir tarifte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.